Şimdi teknoloji değişiyor, işler de gelişiyor ama bilmiyorum fark ettiniz mi? 2.5K ekran çıktı artık. Duydun mu hiç 2.5K ekran?
Daha önce hiç duymadım.
Yani 2K dediğimiz zaman ne oluyordu? 2560 x 1440 oluyordu. 2.5K ne oluyor?
2560 çarpı 1600.
Aynen öyle. Şimdi 2.5K ekran QHD olarak geçiyor ama çözünürlüğü 2560 x 1440 değil abi. Tam tersi alışagelmişin dışında 2560 x 1600. Firma farklı bir yoldan gitmek istemiş sanırım çünkü taşları burada biraz oturtmaya çalışıyorum. Cihazın tam ismi ise bunu vermem lazım çünkü bir sürü config var. Excalibur G911.1198-EN80H-C. Bunun sebebi şu, içinde bir RAM değiştirsem bile isim değişiyor. O yüzden tam ismi belirtmemiz lazım. 911'e RTX 3080 ekran kartı ve i9 11980HK işlemcisi dışında 64 GB RAM, 4 TB M.2 SSD yerleştirmişler. Mobil seri için üretilen i9 11980HK işlemcisi ile alakalı bilmemiz gereken birkaç tane önemli kriter var. Bunlardan bir tanesi işlemci 8 çekirdek, 16 thread, 3.3 GHz base clock ve 5.0 GHz boost clock performansına sahip. Yani artık işlemciler arkadaşlar herhangi bir overclock'a ihtiyaç duymadan, masaüstünden kasıtla söylüyorum, kendilerini 5 GHz'e boostlayabiliyorlar. 10 nanometre sürecinde üretilen bu işlemci bu senenin ikinci çeyreğinde çıkmıştı hatırlarsınız. İçeriğine baktığımız zaman önemli bir kriterden bir tanesi şu: 65 Watt TDP değerine sahip. Bir de bir parantez daha geçiyor orada, 45 Watt TDP down diyor. Ne demek bu abi baktığımız zaman? Yani işlemci istenildiği takdirde 65 Watt'tan 20 Watt daha düşürülerek 45 Watt'ta çalıştırılabiliyor. Ki bu laptopta gördüğümüz üzere. Bunun bir sebebi var. Neden 45'e düşürülüyor mesela? Tamamen üreticilerin gerçekleştirmiş olduğu gücü ve performansı optimize etmek için içerinde bulunan donanımlarla beraber rahat bir şekilde çalışmasını amaçlayarak böyle bir şey yapılabiliyor. Ve bu bölümü de işlemcinin teknik özellikler kısmında Intel zaten bizlere söylüyor. Şimdi geldik laptop alırken ki en kritik aşamalardan bir tanesine. Eğer ki ekran kartlı bir cihaz alacaksanız bakmanız gereken en önemli yer şurası. Batarya alacaksın eline veya görevliye gideceksin, diyeceksin ki kardeşim evet bunun içerisinde 3080 var. Ama içerisinden çıkan şarj adaptörü kaç watt destekliyor? Şimdi şöyle bir örnek verelim. İki tane 3080 düşünüyoruz, tamam mı? Birinde 230 watt var, diğerinde 160 watt var. İkisi aynı performansı vereceğini düşünüyor musunuz? Düşünüyorsan bu videoyu kapat hadi. Kesinlikle ve kesinlikle aynı performansı vermeyecekler. Ama şöyle bir fark var. 160 watt olan arkadaş çok daha düşük sıcaklıklarda çalışırken 230 wattlarla çalışan arkadaşımız biraz daha sıcak çalışacak. Çünkü direkt prizden gelen elektrik adaptöre girdikten sonra cihazı çok daha iyi bir şekilde besleyebiliyor. Bu sayede cihaz kendi sınırlarına gelerek veya biraz daha aşarak çok daha performanslı çalışabiliyor. Bu da size ne iyi olarak yansıyor? Yolsu elektrik diyoruz ya hani, FPS, performans ve render süreçlerine kadar kısalmalara neden olabiliyor. O yüzden ne yapıyorsun? Laptop alacaksan bu önemli kritere abi dikkat ediyorsun. Laptop al abi, karşına bir oturt. Şöyle bir bak. Bir gariplik olduğunu fark etmek mümkün. 2560 x 1600'ü ilk kez görenler Really nigga yorumlarıyla eşlik edeceklerdir. Aynı zamanda 165 Hz tazeleme oranı, 5 ms tepkime süresi, IPS panel tipi ve %100 sRGB renk gamutu desteklediğini görüyoruz. Monitör dedik ki geniş abi. Evet. Diğerlerinden biraz farklı. Fakat panel yerinden oynamıyor. Defalarca böyle açıp kapatmama rağmen alt kasa hareket etmedi. Ölçümlerime göre ise 35.8 santim genişlik, 26.4 santim de uzunluğa sahip. Hep yaptığımız bir şey var. Hatırlıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Parmak izi ölçüyoruz. Cihaz çok fazla parmak izi tuttuğunda kirleniyor abi. Leş gibi bir görüntü oluyor. Dış kasa 27 mm metalden üretilmesine karşın kolay kolay parmak izi bırakmadığını gördüm. Bunu her laptop testinde her zaman göstermeye çalışıyorum. Arka kasa ise üst kısımda petekli tasarlanmış, hava çıkış kanalları mevcut. Bazı parçaları da buradan görebiliyoruz. Bir şey dikkatimi çekti. Firma menteşeleri biraz sınırlamış. Ekranı geriye doğru yatırdığınızda arka kasanın çıkıntısı yeter reis daha indirme diyor. Biraz daha yatırması avantaj sağlanabilir miydi? Bence sağlanabilirdi. Ancak bunun da bir sebebi var. Hava çıkış kanalları için ayrılan bu çıkıntı aynı zamanda tasarımsal açıdan da göze hitap ediyor. Çift taraflı RGB aydınlatmaya sahip. Çevir abi Toto'yu. Her cihazda portlar çok önemli. İlk baktığım şeylerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Sağ tarafta 2 adet USB girişi, sol tarafta 1 adet USB ve kulaklık girişi, arka panelde ise Power, LAN portu, HDMI, Type-C ve mini display portu görebiliyoruz. Micro SD kartı ise abi kaldırmışlar. Aga be. Klavye alışageldiğimiz RGB aydınlatmaya sahip. Mekanik tuşlar yok. Bayağı sessizler. Biraz daha böyle doygunluk olarak göze hitap etmesini bekliyorsunuz. Tüm bunlara istinaden bütün renkleri ise yazılımla kontrol edebiliyoruz. Arayüz gayet sade ve anlaşılır. Çeşitli performans modlarını seçerken anlık tüketimleri de buradan görebiliyoruz. LED kontrol panelinde ise aydınlatma efektleri sadece 4 tane. Verin abi şu 8-10 tane şekilli mekilli bir şeyler ya. Yapalım ha. Niye kısıtlıyoruz ki burayı?
Evet dostlar, şu an duymuş olduğunuz her ses Excalibur G911 laptopundan gelmektedir. Her zaman söylemeye özen gösteriyorum. 30-40 binlik laptoplarda da 5 binlik laptoplarda da kamera performansları iyi değil. Şu anki almış olduğum maksimum kayıt, yani yapabildiği 720p 30 FPS 60 Hz'de kayıt alabiliyoruz. Tekrardan altı çizmek lazım. Bütün laptoplar için konuşuyorum. Abi bu kamera performansını artık iyileştirmesi lazım.
44.000 TL'ye satılan bu canavarın iç tasarımı da bence önemli. Üst kısımda çift fan tasarımı bakır ısı boruları ile beraber hem CPU'ya hem de GPU'ya temas ederken soğutma performansı tam burada gerçekleştiriliyor. Çift rulmanlı tasarım ise etkili gibi görünse de birazdan performans testinde hava akışını beraber göreceğiz. Ama önce bir ses testi yapalım. Yorulan yok değil mi arkadaşlar? Ortalama bir 5-6 dakikamız falan oldu. Ona göre devam ediyoruz. Hemen altında siyah şeritle kaplı RAM yuvalarını görebilirken fullenmiş zaten. Komşusunda ise çift M.2 slotu var. Oraya da Crucial marka P2 NVMe 2+2 4 TB'lik M.2 SSD ilave edilmiş. Bakalım bu vatandaşlar kaç saniyede Windows açacak.
Arkadaşlar, son olarak bu config 4129 mAh 4 hücreli batarya beraber geliyor. Test ettiğim kadarıyla %62 şarj ile beraber en iyi performans modu seçiliyken 55 dakika kadar kullanabiliyorsunuz. Kademe kademe bunları kıstığınız zaman 3'er 5'er dakika daha süreye ekleyebilirsiniz. Testlere girişmeden önce CPU-Z'deki anlık değerlerimiz bu şekilde. İşlemci 45 Watt TDP değerinde istediği anda çekirdek hızını 5 GHz'e kadar boostlayabilir. RAM'ler ise 3200 MHz'e çalışıyorlar. İlk sentetik testimiz 3D Mark Time Spy. Bu Full HD oluyor arkadaşlar. Hem işlemci hem de ekran kartını aynı anda zorlayarak bir skor alacağız. Sonrasında rakiplerle bir performans karşılaşması yapabiliriz. Evet, overall'da 11.421 elde ederken 11.585 grafik ve 10.577 işlem skoru aldık. Bu süre zarfı içerisinde sıcaklıklar epey bir dalgalı, 68 ile 94 arası seyrediyor. Full HD testinde tüm sonuçların %91'inden daha iyi olduğunu söyleyen 3D Mark, 9900K ve RTX 2080 masaüstü sistemini 336 puan ile geride bırakmış. Şimdi sırada aynı testin bir ağabeyi var. 4K'da makineyi zorlayacağız. Sonuçlar ise gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. 5643 overall, 5886 grafik ve 4576 işlem skoru aldık. Bu sefer tüm skorların %70'inden daha iyi konuma gerilemiş durumdayız. Bu bölümde ise 4 TB M.2 disklerin okuma yazma performanslarına baktım. Saniyede 2311 MB okuma ve 2054 MB'de yazma performansı elde ettik. Bir de IOPS değerlerimiz var biliyorsunuz. Rastgele okuma yazma. En önemli kriterlerden bir tanesi burası. Burada ise aldığım sonuçlar fabrika verilerine oldukça yakın. Toplam 99 saatlik kullanım süresince 1.2 TB'a yakın veri yazdık. Biliyorum henüz erken ama sağlık durumunda herhangi bir problem oluşmadı. Şimdi oyun performanslarımıza bakacağız. Grafik ayarlarım tüm oyunlarda Ultra ve 2.5K çözünürlük değerinde olacak. Hala alışamadım buraya. 230 Watt adaptör ile beraber RTX 3080'in performansını merak ediyoruz. Sonuçlar bir laptop için çok tatmin edici seviyede başladığını söyleyebilirim. 366.7 ile maksimum FPS yakalarken minimumda 253.4'ü gördük. Şimdi arkadaşlar işleri böyle biraz zorlaştıralım istiyorum. Call of Duty Black Ops Cold War multiplayer'dayız. İçeri doğru akarken abi ilk etapta RTX'i açmadım. Aha, kafası yarıldı.
RTX kapalıyken ultra ayarlarda DLSS performans modundayken 203.4 ile tepe noktasını yakaladık. Minimumda ise 100'ün altını görmemişiz henüz. Güzel. Şimdi işleri biraz daha böyle üstüne basarak ilerleteceğiz. RTX'i ultra moduna çektim. Haliyle FPS değerlerimizde 40 ile 60 arasında bir gerileme mevcut. Yani tercih sebebi. İsteyen açar, isteyen kapatır. Sonuç olarak 146.4 ile maksimumu yakaladım. RTX kapalıyken aralarında 57 FPS'lik fark oluşuyor. Minimumda 70'i gördük. Yani bu aradaki fark sizce azımsanacak bir şey mi? Nvidia bunu hala çözemedi abi. Horizon 5 gelmedi ama gelene kadar 4'ten devam. Benchmark modunu direkt açtım. Klasik yarış pistinde sonuçları bekleyeceğiz. Bakın, Forza'nın ultra ayarları zordur. Bakmayın, tıpkı Metro Exodus gibi, oraya geleceğiz birazdan. Ancak biraz beklediğimden daha düşük FPS aldığımı söyleyebilirim. 148.3 tepe noktası, 111.8'de minimum aldık. Metro Enhanced Edition görüyorsanız bilin ki RTX modu açık geliyor. DLSS ise performans modunda kalacak. Yok abi valla sistemleri bağırtıyor yani. Sonuçlar ise ortada. En sevdiğim FPS oyunu Doom Eternal'a devam ediyoruz. Ekran kartı ve GPU kullanımı bu oyunda çok daha istediğim seviyelere gelmiş durumda. Biraz da tabii ki oyunun optimizasyonundan kaynaklandığını söyleyebiliriz. RTX Ultra ve DLSS performans modunda açıkken 223.8'i gördük. Minimumda 162.5 ile testi bitiriyoruz. Son oyun ise Rust olacak arkadaşlar. Garip bir server buldum. Birebir kapışıyorsun böyle ama silahın sekmesine hala ben alışamadığımdan dolayı karşımdaki herif abi beni haşet etti. Bir Metro kadar olmasa da Rust'ta sistemleri epey zorlar. Sonuçlar ortada. Evet sevgili arkadaşlar, bugün Excalibur'un G911 isminde geliştirdiği ve yeni nesil cihazlardan bir tanesi olan RTX 3080 i9 11980HK işlemcili cihazının performansına beraber baktık. Bayağı bir test yaptığımı düşünüyorum. Kafanıza bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlardan bana iletmeyi unutmayın. Son bir itirafta daha bulunayım. 2560x1600 çözünürlük, yani 2.5K bana abi biraz garip geldi. Çünkü biraz bir şeye alışmışız ya, monitörün biraz daha basık olmasına, böyle genişlemesine alışmışız ya. Bu biraz daha sanki tek başına yüksek bir monitör gibi duruyor. Bana biraz garip geldi. Biraz da alışma süreci olabilir diye düşünüyorum şahsen ama geniş ekranlı olması tabii ki ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılamanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Kafanıza bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlara iletmeyi unutmayın. Farklı merak ettiğiniz cihazları da lütfen yazın ki ben de firmalardan bunları alayım. Burada beraber test edelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.